Sevgili dostlar, burası Bakırköy'de Zuhuratbaba Türbesi. Özellikle cuma günleri çok çok kalabalık oluyor burası. Zuhurat Baba Fatih Sultan Mehmet Han döneminin askerlerinden, yani Nimel Ceyş dediğimiz askerlerden. Niye Zuhurat Baba denmiş? Çünkü e, keramet gösteriyor. Su, bitmeyen bir suyu var. E, fakat bizim için önemli olan Nimel Ceyş, İstanbul'un fethine katılmış askerlerden. Allah enerjisini daim eylesin diyeceğiz. Bakırköy'de. Bakırköy meydanda bulunan Zuhurat Baba heykeli. Zuhurat Baba Fetih bin dört yüz elli üçte askerlere su dağıtıyor sırtındaki kırbasıyla. Su dağıtarak yüzyıllardır insanların, sevenlerin gönüllerinde yaşıyor. İşte biz de yaparken, gönül yaparak ya da gönül yapıcı işleri Allah bize yapmayı inşallah nasip etsin. İşin çokluğu değil, gönül yapılması önemli. Zuhurat Baba heykeli ve Zuhurat Baba Türbesi.